Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video düzenleme programı olan Adobe Premiere CC Pro 2017 programıyla dönen logoyu nasıl yapıyoruz? Çalışmalarımızda bu logolarımızı nasıl kullanıyoruz? Onu sizlere göstermeye çalışacağım. Ekranda gördüğünüz gibi videomuzun üzerine ben bir tane örnek logo yerleştirdim. Bunu hem sağ tarafa hem sol tarafa doğru dönüşünü nasıl yapıyoruz göstereceğim. Şöyle bir oynatma yapalım arkadaşlar. Şuradan açayım ben, başlatayım. Evet, bu şekilde videomuzun üzerinde veya bu şekilde fark etmiyor, dönmesini sağlıyoruz. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Onu sizlere şöyle basitçe göstereyim arkadaşlar. Programı açtıktan sonra ben fazla vakit kaybetmemek için hem ikonumuzu hem de videomuzu yine buraya aldım. Nasıl alınmasını da sizlere yine şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Buradayken sağ tıklıyoruz. Import diyoruz. Videomuz neredeyse, örneğin benimki buradaydı. Ben şu videoyu aldım. Bunu aldıktan sonra aynı şekilde buradan seçiyoruz. Aynı şekilde import diyerek de diğer logomuzu alıyoruz. Şimdi alt katmana videomuzu atıyoruz arkadaşlar. Şöyle video 1 olan yere atıyoruz. Bu gelen seçeneğe hayır diyoruz. Bu şekilde bakıyoruz. Bu hayır dememizin amacı şu arkadaşlar. Diyor ki video ölçülerine göre ben yeniden bu çalışmayı değiştireyim mi diyor. Ben de hayır dedim. Çünkü 1920'ye 1080, bunun biraz büyüklüğünü ben ayarlayacağım. Bu zannediyorum 1280'e 720. Şimdi daha sonra da Özbek kamera ikonu diye alıyoruz. Bu Özbek kamera arkadaşlar, merak eden kardeşlerimiz için söyleyeyim. Ben aynı zamanda kameramanlık yapıyorum. Özbek kamera benim logom. YouTube'da yine Özbek kamera ismiyle kanalım da var. Orada mahalli sanatçıların düğünlerde söylemiş olduğu parçaları ekliyorum. İsteyen kardeşimiz oradan müzikler dinleyebilir. Abone olursanız tabii ki sevinirim. O tercih sizin. Olmasanız da saygı duyarım. Önemli değil. Şimdi şöyle ikisini eşledik arkadaşlar peş peşe. Şimdi biz burada ne yapacağız dedik. Alttaki videoyu büyüteceğiz. Ne kadar? Ekran kadar. Bunu şurada videomuz seçilirken bakın şu anda beyaz, şu anda diğeri seçili. Beyaz derken griye yakın bir renk. Tam bembeyaz değil. Bunu seçtikten sonra dikkat edin. Şurada efekt kontrol paneli açılıyor. Şayet bu sizde açılmaz ise Windows menüsü altından şuradan efekt kontrolü veya Shift artı 5'i tıkladığımız zaman bu panel açılacak. Bu panel Bizim video düzenlemede her şeyimiz arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle unutmayın. Bu paneli çok önemseyeceğiz. Peki ne işe yarıyor bu panel? Bu panel bizim buradaki videomuz olsun, müziğimiz olsun, diğer resmimiz olsun, materyallerimize yön vermek, büyütmek, küçültmek, hızlandırmak, yavaşlatmak, aklınıza ne gelebiliyorsa bunlarla yapıyoruz. Şu kısımda da bunlara key vererek hangi dakika, hangi saniyede ne şekil işlem yapmak istiyorsak buradan da onları ayarlıyoruz. Şimdi basit şekliyle ben size onu göstereceğim. Şimdi ekranımızı biraz büyütelim. Şu gördüğünüz ekranı şuradan şöyle bakın, ortaya geldiğim zaman mouse'umun şekli değişiyor. Şöyle aşağıya doğru basılı tutarak faremin sol tuşuna böyle büyütüyorum. Ben büyütünce ekranda büyüdü. Dikkat ediyorsunuz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Yani yeri gelmişken bazı bilgiler de yine vereyim, gözden kaçmasın. Dikkat ederseniz şurada fit yazıyor. Fit ne anlama geliyor? Bu ekran ne kadar büyürse beni o kadar büyüt anlamına geliyor. Kısaltılmış hali bu. Peki ben bunu %25 yaptım örneğin. Şöyle büyüttüm, küçülttüm. Bakın böyle yaptığım zaman ne oldu? Benim görünür pencerem, ön izleme pencerem görünmez kaldı. Yani yarısı görünüyor. O yüzden ben burayı her zaman fit olması, biz burayı ne kadar büyütürsek ön izleme penceresinin de o kadar büyüdüğünü, küçüldüğünü görüyoruz. En güzeli o. Şimdi videomuzu dedik küçük. Bunu biraz büyüteceğiz. Nasıl büyüteceğiz? Skala kısmından arkadaşlar. Skala zaten ölçek biliyorsunuz. Bunu 1280'e 720 olduğu için burayı 150 yaparsam tam oturur. Çünkü 1920'ye 1080 ayarına şu anda geldi. Peki şimdi logomuzu ne yapacağız? Logomuzu küçülteceğiz. Bu sefer logomuzu seçiyoruz. Yani şu timeline'da logomuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra logomuz gördüğünüz gibi %100. Ben bunu faremin sol tuşuna basılı tutarak, bakın şu anda üzerine geldiğim zaman her iki yana ok işareti oluşuyor ve bir işaret parmağı gösteren el var. O haldeyken faremin sol tuşuna basılı tutarak sağ sol yaptığım zaman bu şekilde büyütüp küçültebilirim. Veyahut da buraya tıklayarak, bakın şu anda aktifleşti. Ben bunu 30 yaparım. Enter derim. Bakıyorum. Zannediyorum evet küçüldü. Benim bilgisayardan kaynaklı biraz yavaş çalışma var arkadaşlar. O yüzden hani yanlış bir şey mi oldu diye baktım. Şimdi ben bunu %30'a küçülttüm. O büyüklük size ait. Burayı istediğiniz ayarda yapabilirsiniz.
Şimdi pozisyon kısmına geliyorum. Pozisyon nedir? Sağ, sol, yukarı, aşağı. Şimdi ben şu 960 olanı şöyle hafifçe sağa doğru götürüyorum. Bakın değeri yükseltiyorum. Orada rakamlar oynuyor. Dikkat edin. Şimdi buraya kadar geldim. Benim için yeterli. Şimdi aşağıya geleceğim. Burası 540. Bakın burası 960'tan 1722 oldu. Buradan da 540'tan bakın şöyle aşağıya geliyorum. Ne yaptım? Şöyle şuraya kadar gelsin. 939'da oldu. Biz bunları yine elimizle de 1700'e 950 girebiliriz. Mesela o tamamen size kalmış. Şimdi burada biz bu uygulamamızın dönmesini istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Bunu efekt vasıtasıyla yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Kamera çizgimizin, zaman çizgisindeki materyalimizin üzerine bir tane efekt atacağız. Nedir o efekt? Şuradan hemen efekt panelini şuradan açıyorum. Burada efektlerimiz var. Yine aynı şekilde burası gelmediği zaman, şayet gelmez ise şuradan ben kapatayım. Bakın bu çizgili yere tıklıyorum. Close panel diyorum. Şu anda benim efektlerim yok. Şunları da kapatayım, kalabalık etmesin. Açtığımız zaman da hepsini açıyor. Evet. Şu anda gitti. Bakın benim efektlerim yok. Buraya efekt atacağım ama yok. Ne yapıyorum? Windows menüsü altından şu anda efekt seçili değil gördüğünüz gibi. Shift 7 tuşuyla da yine biz bu işlemi yapıyormuşuz. Effects'e tıkladığım zaman Effects geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi buraya geldi. Peki ben burada ne yapacağım? Burada basit 3D bir döndürme işlemi yapacağım. Onun için ben ne diyorum? Bunu arkadaşlar perspektif kısmından yapıyorum. Şöyle pers yazarsam bakıyorum ben hani kolay bulayım diye öyle yaptım. Perspektif 3D gördüğünüz gibi. Veyahut da şunu kapatalım şunları. Şöyle video efekt kısmına gelip perspektif kısmına gelip basit 3D kısmına alıp buradan efektimizi faremizin sol tuşuyla böyle Özbek kamera ikonunun üzerine bırakıyoruz. Şimdi buraya bunu bıraktık. İşlemimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi ayarlamalar yapacağız. Bu almış olduğumuz efektin ayarlarıyla oynama yapacağız. Nedir bunlar? Şöyle arkadaşlar, burada şöyle aşağıya doğru indiğimiz zaman bakın şurada FX Basic 3D yazıyor. Şimdi bu Basic 3D'de arkadaşlar şuradaki ayarlar var. Biz bunlarla ilgili bu logomuza neler yapacaksak belirliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Logomuzun zaman çizgisinde seçili iken şu kısımda bir tane key atacağız. Bunu körsörümüz başta iken buraya bir tane key atıyoruz. Şurada uç noktada görüyorsunuz. Şimdi bunu ben sona alıyorum. Bunu elimle alabilirim. Veyahut da şuradan Buraya tıklayarak da videomun sonuna gidiyorum. Bu şu anlama geliyor. Videomun başında böyle dursun, sonunda böyle olsun anlamına gelecek. Birazdan göstereceğim. Şimdi ben bu logonun 360 derece dönmesini istiyorum. Dolayısıyla buradaki değeri ne yapıyorum? 360 yapıyorum. Ve şu anda tam bir 360 derece dönüş gerçekleştirecek. Şimdi videomun başına alıyorum ve oynatıyorum. Şimdi bu dönüş bize yavaş geldi diyelim. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi biz burada yine videomun başına alıyorum ben. Şu kısma geliyorum, pardon, burasına geliyorum. Şurada bakın bir değer var. 1 çarpı 0 0. Bu 1 çarpı şu anlama geliyor. Yani ben bir defa tur atacağım anlamına geliyor. Ben buraya tıkladıktan sonra oradaki 1'i ne yapıyorum? Örnek 7 yapıyorum. Biraz fazla yaptım ki fark edilsin. Onu yaptıktan sonra şu anda benim buradaki logom 7 defa 360 derece dönüş gerçekleştirecek. Bunu şöyle en başa alıyorum. Oynat diyorum. Bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi diğer uygulamayı da arkadaşlar bunun tam tersini yapıyoruz. Eksiye yapacağız bunu. Onu nasıl yapıyoruz? Yine göstereyim. Ctrl A ile bu anahtarları seçtikten sonra delete tuşuyla siliyorum. Ve videomuzun en başına yine alıyorum. Buradayken yine bir tane key atıyorum. Ve şurayı eksiye doğru götürüyorum. Ne yapıyorum? Eksi 360. Tabi burada cursor'ümü yine en sona götürüyorum. Şöyle en sona götürelim. Eksi 360 diyorum. Evet. Şu anda eksi 360 oldu. Bu sefer de tersine dönecek. Bu sefer de böyle dönüyor. Yine aynı biraz önceki yaptığım işlemi burada da yapmak suretiyle bu logonun daha yavaş, daha hızlı, ne hızda istiyorsak daha doğrusu o şekilde yapmasını sağlıyorum. Sondayken, bakın bu çok önemli. Sondayken burada eksi 1 çarpı 0 0 çıkıyor. Ben bu eksi 1'i eksi 5 yapıyorum. Daha sonra Enter tuşuna basıyorum. Evet, onu da şöyle oynatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine o da 5 defa 360 derece tur atmak suretiyle bir dönüş gerçekleştiriyor. Burada söylediğim gibi burada bakın eksi 4 oldu. Eksi 5 de bitti. Biz buradaki değeri artırıp azaltarak bunun dönüş adedini de ayarlayabiliyoruz. Burada logoyla ilgili yapacağımız işlemler bittikten sonra arkadaşlar çıktımızı alacağız. Bunu şöyle en başa alalım. Şöyle gördüğünüz gibi File menüsü altından Export dedikten sonra Medya kısmına geliyoruz. Ctrl M harfiyle. Oraya geldikten sonra render alabileceğimiz bir sayfa seçeneği çıkacak. Oradan biz ayarlamaları yaptıktan sonra Export deyip çıktımızı alacağız. Evet, şunları kapatalım.
Teşekkür ediyorum. Bu arada bir kardeşimiz başarılar diliyor. Burada arkadaşlar bu gelen sayfada şurada gördüğünüz gibi ayarlarımız var. Export ayarlarımız. Biz burada format olarak H264 biliyorsunuz yüksek kalitede sıkıştırma yapıyor. Şu kısımda da istediğimiz formatı seçebiliriz. İşte YouTube'a yükleyeceksek öyle alabiliriz. Twitter için alabiliriz veya normal HD 1080p 25 frame per second olarak alabiliriz. Hangisini istiyorsak burada seçenekler var. Aşağıya doğru şöyle inip görebiliriz. Burada epey bir seçenek var. Biz örneğin şöyle HD 25p diyorum arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Burada pek bir ayarlarla oynamayacağız. 720 25p olmuş bu arada. Bunları tamamladıktan sonra export diyeceğiz ve bunun çıktısını alacağız. Çıkış hedef klasörümüz şurası. Buradan gördüğünüz gibi ismini de değiştirebiliriz. Şuradan ismini değiştirebiliriz. Mesela ne diyelim? Benim bilgisayar bayağı bir sıkıntı çıkartacak. Değiştirmiyorum, vazgeçtim. Buradan export dedikten sonra gösterdiğimiz yere bu çıktımızı alacağız arkadaşlar. Şimdilik benim bu logoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Pro Dersler kanalımda Adobe Premiere Pro CC 2017 programıyla dönen logoları nasıl yapıyoruz göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de her zaman olduğu gibi bundan sonra gelecek videolarımdan haberdar olmak için, bana destek olmak için ücretsiz olarak abone olup beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.